Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Bu yarım kaldığımız işe devam edelim. Bu TYT için, 2 yıllıklar için çıkacak konuları vermeye devam ediyorum. Sözel kısmı, sayısal kısmı hallettik. Şimdi eşit ağırlıkçılara geldik. Arkadaşlar şimdi 2021 TYT 2 yıllık eşit ağırlık, taktik vesaire her şey burada anlatacağım. Sınavımıza 206 gün kaldı arkadaşlar. 120 soru var sorulacak. Ne zaman yapılacak? Cumartesi 19-20 Haziran ile tahmini. Ne zaman açıklanacak? 22 Temmuz'da. Başvurusu da 6 Şubat ile Mart'ın 3 arası yapılacak. Yani son başvuruda Mart'ın 3'ünde de saat 23.59'a kadar da devam edecek. Ondan sonra bitecek. Arkadaşlar bunları veriyorum. Yani kesin çalışırsanız kesin çıkacak olanlar. TYT'de kesin çıkacak olanlar konu arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Türkçe'de 40 soru var arkadaşlar. 40 soru Kadir Gümüş hocamızdan dinleyebilirsiniz. Benim hocam yayınlarından Kadir Gümüş, yani hocamızdan. Şimdi Türkçe'de sözcükte anlam, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, sözcükte yapı, cümle ögeleri, cümle türleri, anlatım bozuklukları. Sonra sosyalde tarih var. Tarihten de 5 soru çıkıyor arkadaşlar. Saadettin Akkaya'yla dinleyebilirsiniz benim hocam yayınlarından. Tarih bilimine giriş, ilk çağ medeniyetleri, İslamiyet öncesi Türk devletleri, Türk İslam devletleri, beylik devletleri, Osmanlı kültürü ve medeniyetleri, Kurtuluş Savaşı'nın cepheler, bilgisi, Türkiye'nin iklimi, su kaynakları, nüfus, yerleşmeler, doğal afetler. Ondan sonra coğrafyadan sonra felsefe geliyor. Felsefede Can Köni Hoca'dan dinleyebilirsiniz. Yine benim hocam yayınlarından 5 soru çıkıyor. Felsefeyi tanıma, varlık felsefesi, bilgi felsefesi, bilim felsefesi, ahlak felsefesi, din felsefesi, sonra siyaset felsefesi, sanat felsefesi, e, Ondan sonra sanat felsefesi dedik. Mutlak. Bunlar değil. Din var arkadaşlar. Dini de Emre Yörük Hoca'dan dinleyebilirsiniz. Yine benim hocam yayınlarından 5 soru çıkıyor. İnanç, ibadet, ahlak ve değerler, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam ve bilim, Anadolu'da İslam, Kur'an'da bazı kavramlar, İslam düşüncesinde tasavvuf yorumlar, güncel dini meseleler. Ondan sonra arkadaşlar matematik var. Matematikten de aynı şekilde 28 tane soru var. İlyas Güneş Hoca'dan dinleyebilirsiniz. Rasyonel sayılar, sayı kesir problemleri, yaş problemleri, hareket problemleri, karışım problemleri, mutlak değer, üslü ifadeler, köklü ifadeler, denklem çözme, yüzde faiz problemleri, tablo grafik problemleri, rutin olmayan problemler, kümeler, fonksiyonlar, permütasyon. Arkadaşlar geometriden de aynı şekilde 12 soru çıkıyor. Ebru Tuncay Hoca'dan dinleyebilirsiniz. Üçgende açılar, dik üçgen, çokgenler, yamuk, eşkenar dörtgen, kare, nokta ve doğrunun analitiği, çemberde açı ve uzunluk. Ondan sonra fizik var. Fen arkadaşlar. Bunun da 7 tane soru çıkıyor fizikten. Tonguç Kampüs'ten dinleyebilirsiniz. Tonguç Kampüs diye fizik ayrıyetten, yani benim hocam yayınlarından ayrı bir eğitim kanalı arkadaşlar. Bu bunun için bir değil. Geometride Ebru Tuncay Hoca benim hocam yayınlarından ama Tonguç Kampüs ayrı bir kanal, onu söyleyeyim. Fizikten 7 soru Tonguç Kampüs'ten dinleyebilirsiniz. Elektrostatik, elektrik akımı, iş ve enerji, dinamik, doğrusal hareket, sıvıların kaldırma, basınç, optik, ısı ve sıcaklık, madde ve özellikleri. Arkadaşlar kimya aynı şekilde 6 soru çıkıyor Tonguç Kampüs'ten. Kimya bilimi, atom ve periyodik sistem, kimya türleri arası etkileşim, maddenin halleri, karışımlar, asitler ve bazlar, asitler, bazlar, tuzlar, asitler, bazlar, tuzlar. Ondan sonra arkadaşlar biyoloji var. 6 tane. 6 soru çıkıyor Tonguç Kampüs. Canlıların sınıflandırılması, hücre bölünmeleri, üreme çeşitleri, kalıtım, ekosistem ekolojisi.
Evet. Ekosistem ekolojisi. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Yarıda kalmıştım şeyde. Sözelcileri yaptık. Sayısalcıları yaptık ama eşit ağırlıkçılar kalmıştı. Yarıda kalmıştı. Bunu da tamamladım. Bu 2 yıllıkları tamamladım arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bunlara yani önümüzde daha bir 6 ay, 5-6 ay gibi bir süre var arkadaşlar. Yani bu verdiğim konuları, dersler çalışırsanız, yani bunlar söylediklerim kesinlikle arkadaşlar çıkacak olanlar. Yani eminim kesinlikle çıkacak olanlar arkadaşlar. %100 eminim. Diyeceklerim bu kadar. Sözcükte anlamlarını Türkçe'de paragraf, ses bilgisi, yazım kuralı, noktalama işaretleri falan. Her neyse arkadaşlar, eğer bu verdiğim konulara, derslere çalışırsanız %100 kesinlikle çıkacak olanlar. Diyeceklerim başka yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.